Arkadaşlar, bugün Attack on Titan oynuyoruz tek başıma. Şimdi şans getirsin diye bir tane teçhizat, bir tane kutu açalım. Bu kutu sizler için gelsin. O kötü geldi arkadaşlar. Şimdi size kendi eşyalarımı göstereyim. Envanterimde iki legendary var, bir epic var, bir tane de rare var. Şimdi maça gireceğiz. Her zaman da bir maç dalgaları oynayacağız. Ve eğer bu videoda biraz şey yapabilirsem, güzel oynayabilirsem kendimi 70 seviye yapıp şey yapmaya çalışacağım. Hadi ne? Prestij 2 yapmaya çalışacağım. Eğer yaparsam çok güçlü olma ihtimalim var. Olmama ihtimalim de var. Çok bilmiyorum. Hadi yapalım. Bak şu iki görevde aldığımda galiba son bir seviye. Bir bakayım. Bir seviye değil mi? Evet arkadaşlar, bir seviye kalmış. Haftalıklardan iki tane tamam. Şimdi iki tane kutu açacağız. Bakalım ne çıkacak içinde. Sonra hemen maça geçelim. Birincisinden açtık. Kötü bir şey çıkacak kesinlikle. Düşmeyi alalım. Şu anlık benim en güçlü çıkan, bakın. Benim eşyalarım bunlar tanrısal, tanrısal. Biz ona tanrısal demeyelim de sağlık şey diyelim. Sağlık teçhizatı. Çünkü yanlış şekilde de anlaşılabiliyor. Biz buna sağlık teçhizatı diyeceğiz. Hemen maça giren sadece bir seviye kasmamız lazım. Hızlı bir seviye kasacağım ve sizlerle birlikte yeni kılıçlarımı, yeni hareketlerimi göstermeye çalışacağım. Ve Prestij 2 olduğunda size bir tane bölgeyi göstereceğim. Hemen gidelim, mi solo yazacağım. Çünkü ben tek başıma. Tamam. Gelmeseniz adamsınız bakın. Kadınsanız da kadınsınız. No. Olmaz kardeşim. Ben tek başıma oynamak istiyorum. Girme girme abicim, girme ya. Evet, tamam, bu çocuk geride, bir çocuktan bir şey olmaz derim. Belki güçlü de çıkabilir, güçsüz de. Şimdi Prestij 2 olacağım. Hadi hızlıca. Hıp hızlı oynayalım. Heh, tam geldik. Sağlık teçhizatım var. Bir de orak kılıcım var. Çok iyi bir kılıç. Size de tavsiye ederim.
Hemen başlayalım. Tam bir tanesini öldürdüm. Ve tek 70 seviye oldum. Yani kazansam da kazanmasam da bana şey verecekler, Prestij 2'yi. Şu anda gördüğünüz bir sayısı prestij anlamına geliyor. Hızlıca yapalım bunları. Hızlıca. Dev yok. Kardeşim sen mi öldürüyorsun devi? Heh, bir tane buldum. Tamam. Arkadaşlar güzel oynadığımı düşünenler like atsın, kötü oynadığımı düşünenler ya da şöyle iyi oynadığımı düşünenler yoruma 1 yazsın, kötü olduğumu düşünenler yoruma 2 yazsın. Yorumlarınızı belirtin. Dalga 3'teyiz bir de bakalım kaçıncı dalgaya kadar geleceğiz. Size bu maçtaki bütün özelliklerimi göstermeye çalışacağım. Galiba adamda Legendary var. Evet, Legendary var. Benim sağlık teçhizatımın bir daha iyi bir şeyi. Bakalım. Oo, yeniyorsun sen de. Sence bu adamla kaça kadar geliriz? Hayır abicim. Bak beni öldüremezsin, deneme. Zaten onu basmasam da arkadaşım beni kurtaracaktı. Hadi ona da bas. Heh, tamam. Bence çocuk benden de oynuyor. Galiba o Prestige 4. Bıraktığı şeylere bakarız. Evet, o Prestige 4 bir karakter. Çünkü arkasından küçük bir şekilde parıltılar bırakıyorsa o Prestige 4'tür. Her prestij öyle ama bazı prestijler değişik renkleri falan. Ben şu an prestij birim yani. 70. Level, 70. leveldeyim. Abicim sal onu bana. Hadi neyse. Şimdi mesela diyelim. Yukarı benim şeye ihtiyacım var. Buraya bana şey geliyor. Bir tane özelliğim bu. Buna da yarı yarı artıyor benim gazlarım, bıçaklarım. Onu bastım üçer üçer artıyor. Bir de size bu modu seçtirmem. Benim diğer videomu da izlemediyseniz sağ alttan köşeden izleyebilirsiniz. Size o haritayı daha çok tavsiye ederim. Çünkü haritada hem böyle hem daha geniş. Burada böyle duvarlar var. Onlar direkt onların geçmesini sağlıyor ama diğerinde büyük duvarlar olduğu için size avantaj sağlandırabiliyor. Benim en sevdiğim harita o videoda gösterin. Oynadığımız Harun'la birlikte oynadığımız harita. Evet. Acaba maçın sonunda kaç kill yapacağım? Hızlıca hızlıca.
Hadi. Arkadaşlar 100 abone çok az, çok az kaldı. Lütfen abone olun. 100 abone, 100 abone olmak, o abone olun lütfen. Çünkü 100 abonede Skibidi Toilet'le ilgili bir tane çekiliş yapacağım. O çekilişe 100 abone değil, yani 100 abone olan bana yeterli. Sizden tek isteğim abone olmanız. 100 abone olduğunuzda çekiliş yapacağız. O yüzden abone olun. Lütfen. Hemen devam edelim. Gel gel başına, gel başına. Hızlı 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 oynayacağız. Hoppa. Hoppa. Şimdi adam nerede? Adamlar nerede? Titanlar nerede? Titanlar. Hadi. Lan bunlar şeyi yok. Titanı yok. Ha, öldürmüş bizimki. Kendini iyileştirme de canınızı fulluyor. Ama tam tamına 60 saniye sürüyor. O yüzden biraz kötü olmuş. Bunun gibi başka videoların gelmesini istiyorsanız böyle bir tane daha video gelecek ama bu sefer bütün bossları yenmeye çalışacağız. En güçlü boss'u yeneceğiz. Kolosal boss'u yeneceğiz. Dişi titan boss'unu yenmeye çalışacağız. Yer sonraki videolarda da falan da şeyi yaparız. Bütün görevleri tamamlamaya çalışırız. Yanıma Harun'u alırım. Harun'la birlikte yaparız. Öyle bir video çekmeye ihtimalimiz var. Ben müttefi ile de arkadaşın canı az ona can veriyor. Hadi. Aa bak. Şu sayfa bir bas. Gelin aşağı. Hah. Gel. 10 tane titan ne? Bizi yendiler. 10 tane titan diyor. Ama belki de yeneriz. Hızlıca. Şimdi arkadaşlar. Bakalım rekor kırabilecek miyiz? Aa, tuttum tuttum tuttum. Bunlar hiç şey. Oo! Ne oldu ona? Tam da öldü.
Sen büyüdüğünde beni eline mi alacaksın sen? Şimdi iki kişi, üç kişiyi ben öldürdüm. Bizimki nerelerde? Aha, gel gel gel. Bu gitti. Bakayım. Aa, bir kesin öldü değil mi arkadaşlar? Bir bakalım. Ölmemiş. Ne yapıyor şimdi? Kesinlikle öldüm. Ben de diyorum neden hala azalmamışlar sayıları. Hı? Ne oldu? Kaybettik. Çok şükür kaybettik. Ben 20 kişi öldürmüşüm. O 33 kişi öldürmüş. Dediğim gibi adam kesinlikle Prestige 4 olma ihtimali çok fazlaydı. Hemen hızlıca kutu açabilirsek kutu açacağım. Ya da direkt kendi prestij yapacağım. Bakalım prestij 2 olduğumuzda bize ne veriyorlar. Adam neden hiç Eren Titan olmadığını düşünmekteyim. Tamam. Şimdi ilk başta böyle yapalım. Prestijlere gireceğim. Bakın yapabiliyorum. Envanter. Süperek. Bak şu an adamı takmaya olacak şey çok fazlaydı. Oralardan değil. Usta çavuşmuş. Usta çavuş. Tamam. Tamam. Prestij 1 yapalım. Yap. Mı? Oldu mu? Prestij 2 olduk. 30. seviyede bize şey veriyor. 90 seviyede veriyor. 4 seviye direkt olmuş o zaman. Aa, şimdi ben bir yere daha çevireceğim. Bakalım ne verecek. Kesin boş bir şey yine. Var yine bizde. Ama yine like'ları patlatın ve hayır çıkmadı. Tam şimdi geldim dövme ustasına. Bakalım ne veriyor bu? Ben Prestij 2'yim. Arkadaşlar ben Prestij 2 değil miyim? Comeback Prestij 6. Çok fazla istiyorlar bunlar. Bir dakika, oyunu buga mı soktum ben?
Oo, bana bunu verdi. Tak. Bu daha iyidir. Başlıklar. Kolman oldu lan benim. Arkamdan bir şey daha geliyor. Çok iyi. Tamam. Arkadaşlar bu videonu da böyle sonlandıralım. Şimdi size bir tane kılıç sunacağım. İki kılıçtan hangisini seçmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Nerede cip mağazası? Burada. Eğer şu mor kılıcı almamı istiyorsanız yoruma 5 yazın. Eğer şu avcı kılıcını almamı istiyorsanız yoruma 6 yazın. Sizlerden bekliyorum. Ve bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.